Bugün size D L S yirmi beş oynuyoruz. Abone olmayı unutmayın. Ve ben oynuyordum dün. O yüzden bu maçtan devam edeceğim. Dakika. İşte gol, bizim kırmızı kartımız var ama. Dün maçı oynarken kalmış. Az önce de tam bir dakika önce de ya kafa topu geldi. Ama daha yüklenmemiş olabilir. Bir de abone olmayı unutmayın. Onu, onu demeyi unuttum. Lütfen otuz abone yapın beni. Sizin için oyun videoları çekiyorum artık. Tabii ki de
Player stares at the floor. He knows that should have been a goal.
hmm, Mo- Mobizen'den çekiyorum arkadaşlar. Onu indirip e, kayıt olun ve yapın.
Keeper kicks it upfield. Misplaced pass.
Size kadromu göstereceğim.
Defender in possession.
Maç bitince.
Good distribution.
Bir de D L S yirmi beş oynayanlar kendini yorumlara belirsin. E bir de kafa topu.
He misjudged the pass.
Gol yeme. Gol yeme. Tamam, offside.
Decision, but it's offside.
Gonzales ilk yarı bitti.
Team a player down. The other team will want to take full advantage in the
Şimdi reklam arkadaşlar. Biraz bekleyin. Ya Bulgaristan'da olduğum için Bulgarca ama normalde Türkiye'deyim. Tatile geldim. O yüzden. Sfait, Tiba, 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 Tiba. Jack Grealish'e ver, vermek istedi ama veremedi. Pantolon. Gonzales. Gonzales. Tiba, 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 Tiba. Sfait, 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 Sfait. Gol değil. Kaleci kurtarıyor. Korner. Çok iyi kurtarış kaleciden. İşte Sfait vuruyor ve kaleci. Gol sandım arkadaşlar.
He's put some power behind it.
Şimdi Jack Grealish, Tiba. Tiba oradan vurulmu. Tiba kaleci. Ay kaleci diyorum. Defans. Pollock şimdi. Bizim takım. Bir de bizim teknik direktörün ismi Zidane. Tak takımının ismi de Real Madrid. Ben yaptım.
He's running at the opposition.
Canım Zidane koymak istedi.
It's with the striker now.
Adamlar gol atacak. Tiba'yı değiştireceğim.
Here's a fantastic
Açıl kaleci. Yes. Astralaga. Barcelona'nın kalecisi bildiğim kadar.
nice pass. That pass
Gonzales şimdi. Jack Grealish'e verdi. Grealish. Jack. Jack Grealish. Jack Grealish. Jack Grealish kaleci. Ve taç.
Going to be a double substitution today.
Çok D L S yirmi beşi F C Mobile'e benzetiyorum. O yüzden biraz karıştırıyorum bazenleri. Arkadaşlar.
Short throw.
Uy, Horvat.
Now, can they grab a late equaliser?
De size ligi göstereceğim. İnşallah gelir o top. Uy, nasıl attım be. Şimdi Jack Grealish'e verdi. Jack. Jack Grealish topa koşuyor. Jack Grealish.
And it's looking like
Jack. Jack Grealish aldı. Ortayı yapamadı. Gonzales. Gonzales. Gonzales Horvat.
stop. He misjudged the pass.
Edoize. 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 Edoize Sfait. Dışarı. Andreas Sfait. Real Madrid bir, Cardiff sıfır. Ve maç sonucu bir sıfır Real Madrid yeniyor. Cardiff'ler çok çok üzgün. Maçın adamı Samuel Edoize. Tek golün sahibi. yedi nokta yedi ile oynuyor. Galiba reklam gelecek diye hatırlıyorum. Gelmedi. Lig şöyle, biz birinciyiz. yirmi dört puanlı. İkinci de yirmi dört puan. Averaj öndeyiz.
Tablo böyle. Ay. Şimdi kadrom biraz kötü olabilir. Şöyle yedekler. Bir tane daha maç yapacağım, sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Belki F C Mobile videosu gelebilir. Bir dakika, bir şey var mı? Kırmızı kart mı? Tamam, ben de. Oynatsam. Bir dakika arkadaşlar. Sıvıyla Sıyla'yı oynatayım. Tamam. Şimdi maça giriyoruz.
This team is looking good for promotion.
Yanımda Aykan yok.
Before the match about how these two will line up. Let's see what the managers have gone with.
Kendim çekiyorum.
How the home team is lining up. This is the selection for the away side.
Sağ bayağı iyi gibi gözüküyor. Sıyla. Sıyla. İsmini söylemedim. Böyle dedim.
Possession away in a dangerous place. Is this a goal?
Gonzales. Korner.
Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out. Let's take another look. Let's see what comes of this now. Whipped in.
Ey kaleci. Manti. He. Nasip mi? Ha tamam.
A precise pass. He's speeding ahead.
İnşallah iki bin yirmi altıya kadar otuz abone oluruz.
That's great determination.
Sıfayit. Sıfayit kaleci. Korner. Hep kaleciler panter oluyor. Acaba şimdi panterliğini gösterebilecek mi? Tabii kornerden şut çekersin.
Will he take it long or short?
Gonzales. Aldı topu. Ortaya açamadı. Formiga dalmaya çalışıyor. Dal, aldı topu. Formiga.
Down the flanks here.
Formiga çalımını attı. Diyecektim de. Serbest. O kırmızı. Bizim için bayağı iyi oldu. Ezgaio üzgün. Buradan gelir mi? Jack. Jack Grealish kaleci.
İlk yarı sıfır sıfır bitecek mi yoksa gollü mü bitecek? Jack Grealish kaptırdı. Jason.
He's confident on the ball.
Kaptık diyecektim de Jason hala. Formiga.
Here's the shot.
Astralaga. Direkt.
Silla in possession.
Sfait. Sfait.
He comes
Sfait. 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 Sıyla.
misplaced pass.
Kaleci Manti. Mantı. Chicho.
And he's won it back for his team.
Sıyla. Sılly. Sıla diyeceğim. Sılly. Sılly. Sfait. Kaleci. kırk beş artı birdeyiz ve ilk yarı sıfır sıfır bitiyor.
Window after that sending off. Can the other side use their advantage?
Kaptan Jack Grealish. Şimdi reklam gelecek arkadaşlar. Tamam.
Some new players are on the pitch. Can they make an impact though in this second half?
Sılly, Sılly, Sılly. Top aldı.
He's taking the ball out wide.
Sfait. Kaleci.
Eases the pressure. Well read.
Pantolon. Fontan. Fontan. Tiba aldı.
Fans want this player to make an appearance.
Tiba çok iyi çalı.
He loves to run with the ball.
Ama kaptırdı. Şimdi Gonzalez de alma. Gonzalez. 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 Edoize. Edoize.
He's charging down the
Edoize. Edoize.
control.
Orta. Sfait. Sfait! Deplasmanda bir sıfır önde. İşte Zidane'ın sevinci. Andreas Sfait. Asist Edoize. Manchester City'nin çocuğu Edoize.
Ball is up. New players coming on. Time for a fresh pair of legs here then.
Edoize'nin Manchester City'de olduğunu biliyorum arkadaşlar. O Sapara, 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 Sapara. Pas verdi. Sfait. Sfait. Direkt mi kaleci mi?
He misjudged the pass.
Taç şimdi.
Time for some fresh legs, maybe the players are
Arkadaşlar ses gelebilir çünkü köydeyiz.
Grealish.
Oy Grealish. Grealish.
He's shaping to shoot.
Ah.
He sliced that one, not the shot he wanted at all. The goal was for the taking, but he got it badly wrong. They're firing on all cylinders. They sense they can
Hadley. Bir de Hadley hemen yoruluyor arkadaşlar. Hadley. Hadley. Tam fight'ı değiştireceğim arkadaşlar. Ukra girecek.
The assistant holds up the ball.
Hadley.
Standout performer.
Tiba. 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 Oha.
Not a good decision there. This could cost his
Fol. Hocam fol ama. Yani. Of ya gene aynı yer. Neredeyse.
Tries the shot.
Ah kaleci gene ya. Manti mi mantıl mı? Hadley. Tiba. Tiba.
They can to salvage a
Bir de D L S yirmi beş oynayanlar yoruma kendini belirtsin demiştim zaten. Öyle hatırlıyorum. Her şeyi yapın bir de abone, like. Ne varsa yani.
Feet.
Penaltı mı ya? Arkadaşlar sola atlayacağım, haberiniz olsun.
Will mean he'll have to sit out the next match. It's penalty.
Şöyle. Kurtardım.
Correctly.
Edoizi sakatlanıp çıkıyor.
He looks at the fans, hope he can continue.
Samuel Edo. Edoizi sakatken golümü atabilir mi? Ay gol atabilir mi? Ve ikinci yarı bitti ve deplasmanda Real Madrid kazanıyor. Zidane'ın takımı. Arkadaşlar maçın oyuncusu Astraga, Astralaga. Arkadaşlar video bitti. Şimdi az... Evet video bitti. Görüşürüz. F C Mobile'de F C Mobile videosunda görüşürüz. Bir de hep ne için maçın oyuncusu kaleciler olmuş? Şans. Hadi bay bay.